Londra'da gerçekleştirilen Suriye ile ilgili bağışçılar toplantısına katılan Kıbrıs Rum Dışişleri Bakanı Yannis Kasulidis, Kıbrıs Rum yönetiminin Ürdün ve Lübnan'a yönelik 2,3 milyon euro finansman vereceğini ve Güney Kıbrıs'taki üniversitelerde verilecek lisansüstü burslarıyla katkıda bulunacağını kaydetti. Kasulidis'in bu açıklamayı Londra'da gerçekleştirilen Suriye ile ilgili bağışçılar toplantısında yaptığını yazan Politis gazetesi, Güney Kıbrıs'ın bu çabaya Ürdün ve Lübnan'a yönelik 2,3 milyon euro finansman vereceğini ve Güney Kıbrıs'taki üniversitelerde verilecek lisansüstü burslarıyla katkıda bulunacağını kaydetti. Gazeteye göre Kasulidis, AB ile uzlaşılan 3 milyar euro çerçevesinde Türkiye'ye verilmesi gereken 2,3 milyon euroyu kendilerinin vermediğini ve aynı miktarı Suriyeli mülteciler için Ürdün ve Lübnan'a tahsis edileceğini söylediklerini aktardı. Güney Kıbrıs'ın yapacağı katkının ikinci kısmının Eğitim Bakanlığı'yla işbirliği içerisinde bir burs fonu oluşturulması şeklinde olduğunu da kaydeden Kasulidis, bu şekilde Suriyeli mülteci öğrencilere 5 yıllığına toplam 500 bin euroluk bir harcamayla lisansüstü burslar vereceklerini izah etti.